Kötü geçen bir sezon.
İlkini izlemek büyük bir keyif.
Kaybedecek neyin var? Zaten gidiyor.
Bir maçın kaybedilmesine sebep oldu diyebilir miyiz? Gülden, Sultanlar Ligi'nde finalin ismi belli oldu. VakıfBank ve Fenerbahçe Medicana biliyorsun. İkisini de önden bir tebrik edelim istiyorum. Playoff serilerini izledik bu hafta. VakıfBank ve Eczacıbaşı ile başlamak istiyorum ben. Biliyorsun Eczacıbaşı sezonu kupasız bitirdi ve Sultanlar Ligi'ndeki kupa hasreti de tam 13 yıla çıktı. İlk olarak bu iki maçtaki VakıfBank ve Eczacıbaşı'nın performanslarını nasıl buldun? Beklentini karşıladı mı maçlar? Onu sormak istiyorum.
Yani Eczacıbaşı, VakıfBank isimlerini duyduğumuzdaki o inanılmaz kadro, inanılmaz takımların oyunu yoktu. Çünkü VakıfBank gerçekten iyi voleybol oynuyor ama Eczacıbaşı'nda o denge, işte sezon başından beri devam eden o dengesizlik, istedikleri oyunu oynayamamaları, mental olarak sürekli bir kopuş yaşanması hala devam ediyor. Bu da maça çok yansıyor. Eczacıbaşı'nın enerjisi maç bitene kadar yetmedi açıkçası. VakıfBank bu dönemi çok iyi atlatıyor, çok iyi hazırlanıyor hem mental olarak hem oynadıkları oyunlarda. Çünkü maça baktığın zaman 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 aksaklıklar olmuyor mu VakıfBank tarafında? Tabii ki oluyor ama Guidetti artık bütün takım o kadar iyi hazırlıyor ki Cansu çok iyi oynarken zaman zaman o dengesini kaybedince hemen Sıla'yı oyuna atıyor. Beklemiyor devam etsin öyle diye. Hem onun nefes almasını sağlıyor hem Sıla'yı da hazırlıyor. Onun dışında Derya ile başlıyor. Derya'dan istediğini alamayınca Franti'yi sokuyor, Bosetti'yi sokuyor, Yuan'ı sokuyor. Bütün kadro şu an Final Four için hem de Türkiye şampiyonluğu için hazırlamaya çalışıyor. Onun dışında bir de Fenerbahçe'de antrenör gitti geldi, Galatasaray'a karşı maç kaybetti. Bunlarla uğraşırken Eczacıbaşı'nda mental olarak dengesizlik var, istedikleri oyun oynanmıyor derken VakıfBank aslında işini yapıyor, antrenmanını yapıyor. Sakince hedefine odaklanmış ve o şekilde geliyor. Bu oyuna da yansıyor. Şimdi Guidetti'nin ben verdiği röportajları da dinledim. Ayça ile ilgili konuşurken diyorduk ki Ayça istediği performansı gösteremiyor bence. Çok iyi bir dengeyi kuramadı, istikrarını sağlayamıyor. Ama Ayça ile ilgili bir röportaj verdi. Mesela dinlerken ben bir sporcu olarak ben bile onure oluyorum.
Bütün oyuncuları için kesinlikle.
O kadar işini biliyor ki. Evet.
Ya ben röportajda şey hissettim. Bütün oyuncularını o kadar koruyor ki ya muhtemelen antrenman sırasında hani oyuncusuna bir brief olacaksa, kızacaksa da antrenmanda yapıyor bunu. Ama seyircinin önünde kollamayı çok iyi biliyor oyuncusunu sanki.
Bunu kazandığı zaman da yapmıyor sadece. Kaybettiği zaman da yapıyor. Aradaki fark bu.
Arkasında duruyor.
Hep arkasında duruyor. Biz bir takımız, kazanırsak staffımla, bütün sporcularımla, bütün VakıfBank olarak kazanıyoruz diyor. Kaybettiği zaman da benim sporcularım kötü oynadı da oldu demiyor. Sorumlusu benim, ben antrenörüm, iyi hazırlayamadım diyor. Ki Ayça'yla diğer sporcularla ilgili bu röportajları verince Ayça'nın en son maçtaki performansı kusursuzdu.
Evet.
Çok iyi oynamıştı. Çünkü bunlar Çok kıymetli şeyler ve Guidetti bunu çok iyi biliyor. Sporcuyu maça mental olarak hazırlamayı, ona verilen değeri, bunların hepsini duyan sporcu da antrenöründen böyle şeyler alınca antrenmanı 3 yapan 5 yapar. Maçta 8 oynayan 10 oynamak, 15 oynamak için uğraşır. Çünkü bu böyle bir şey. Ya güven ve antrenörün senin olumsuz dönemde de arkanda olacağını bilmesi, bunu hissetmesi sporcunun bence performansını kesinlikle çok arttıran bir şey. Şu an çok doğru yoldalar. Sadece işlerine konsantre olmuşlar. Bu da maça çok yansıyor. Van Rijk sezonun başında acaba nasıl bir performans gösterecek derken, çünkü yapılanmayla başladılar. Kendileri açıkladı.
Evet.
Bizim hedefimiz ilk dörde girebilmek.
Şu an gitmesin kalsın modunda herkes Van Rijk için.
Bu ama çok değişik bir şey.
<chuckles>
Yani Van Rijk öyle, Markova daha profesyonel hayatının da 1,5 sene olmuş. Gösterdiği performans ortada. Şimdi Markova evet hücum gücünü bu takımın sırtlıyor. Biraz düşüşe geçtiği zaman Van Rijk ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani takım oyunu oynuyorlar.
<clears throat>
Orta oyuncular bazen hücumda çok fazla top almıyorlar ama blokta işlerini yapıyorlar. Takım oyununu çok iyi oturtturdu ve şu an dediğim gibi sadece konsantre olmuşlar, işlerini yapıyorlar ve bu da sahaya yansıyor. Eczacıbaşı maçında da öyle oldu. Van Rijk çok inanılmaz bir performans gösterdi bence. Sezon başında hata yapan bir pasör çaprazıydı ama son dönemde hata oranını da çok azalttı.
Evet.
Bu da sahaya çok yansıyor. Takımın oyununa çok yansıyor. Dediğim gibi Markova zaten çok etkiliydi. Zaman zaman düşüşler yaşadığında Van Rijk çok devreye giriyor. Ortalar daha fazla oynanabilir ortalarla ama Cansu da bence sakatlıktan sonra çok iyi toparladı. Şu an hedeflerini dediğim gibi adım adım ilerliyorlar. Bunu da sahaya da gösteriyorlar. Zehra da sakatlıktan sonra özellikle blok performansıyla eski günlerine geri dönmüş durumda. Eczacıbaşı tarafından baktığımızda maalesef yani bu sezon olmadı.
<chuckles> Bu sezon gerçekten bu mimik bu.
O ışığı bir türlü göremedik.
Evet.
Gerçekten göremedik. Kötü geçen bir sezon. Değişiklikler yapılıyor ama sahada maalesef o enerji hiçbir zaman istikrarlı olarak görünmüyor. Biraz bir çaba var, biraz bir şeyler değişsin diye uğraşılıyor ama artık sezon başından beri gelen o mental çöküş hala devam ediyor ve ışık vermiyor açıkçası. O yüzden de bu da sahaya yansıdı. Maç sonuna kadar çok önde olan, maçı domine eden Vakıfbank'tı. Maçı da aldı.
Benim önüme bir video düştü. Sosyal medyada çok konuşuldu bu. Maç sırasında Naz'ın işte topu ayağıyla çıkarttığı ve arka tarafın topu sadece izledi. Üzerine şey yorumları gelmişti. Çabalayan birileri var takımda ama diğer kimse sorumluluk almak istemiyor gibi. Aslında kazanacaklarına kendileri de inanmamış gibiydiler.
Sorumluluk almak istemiyor aslında doğru cümle değil bence. Çok istiyorlar eminim. Çok çabalıyorlar ama işte mental olarak bunu gösteremedikleri için, bu performansı gösteremedikleri için kendilerine güvenleri gitmiş. Yani o topun çıkacağına bile inanmadılar ki o topa hamle olmuyor aslında.
Hı hı.
Yani problem bu. İnanç tabii ki vardır, istek mutlaka vardır ama takıma güven, birbirine güven o kadar az maçta oldu ki o top sanki çıkmayacak gibi düşündüler ve gitmedi. Ya da kimin alacağını hala o iletişimi kuramadılar. Sezon sonu geldi. Kötü geçen bir sezon ama o işi vermedikleri için şimdi 3. 4. maçında da ne olur bilmiyorum.
Peki Fenerbahçe Galatasaray play-off maçlarına geçelim. Çok güzel 3 maç izledik diyebiliriz bence. Çok keyifliydi.
İnanılmaz.
Bir kere ilk maçta zaten hani aslında Galatasaray hepimize sürpriz yaptı. Tahminlerimiz de o yönde değildi. Genel olarak sence Galatasaray'ın Fenerbahçe Medicana karşısındaki performansı nasıldı? Fenerbahçe Medicana biliyorsun ilk yenilgiden sonra ikinci maça 2 gün kala antrenör değişikliğine gitti. Sence sahada Abbondanza'nın gelişiyle birlikte nasıl bir Fenerbahçe Medicana gördük?
Yani antrenör farkı diyemem çünkü antrenör yüzünden de kaybetti diyemem. Antrenörle de kazandı diyemem. 2 günde çünkü hiç kimse bir şey yapamaz.
Evet.
Kurulu bir takıma geldi. Çok güzel bir seriydi voleybol adına. Gerçekten çok güzel bir seriydi. Uzun yıllardır görmediğimiz, heyecan dolu. Kızlar için tabii iki takımın da çok büyük baskısının oldu. Çünkü Fenerbahçe Final Four kalamadıktan sonra hem yönetim hem taraftar baskısıyla oyun oynayabilmesi çok kolay değil. Galatasaray'da hedefine ulaşan bir Galatasaray vardı. Onun rahatlığıyla çıktı. Şimdi sezon başında Galatasaray hedefi ilk 4'e kalmaktı. Bunu başardılar. Bu çok güzel, büyük bir başarı ama bu bir rastlantı değil. Çünkü sezon başından beri çok iyi oynayan, takımı oynayan genç bir takım var. İzlerken de keyif aldığımız bir kadro. Bunu ilk maçta o rahatlığını çok hissettik. Fenerbahçe tarafında da Vakıfbank'a karşı kaybedilen yenilgiden sonra evet Türkiye Kupası alındı ama orada da zaten ilk maçta Türk Hava Yolları'na karşı çok kötü bir oyun vardı. İkinci maçta da işte bireysel performanslarının öne çıkmasıyla alınan bir kupa vardı. Ama o mental olarak o kayıp takımın üstünde hala bir baskı yaratıyordu. Galatasaray'da hedefine ulaştığı için o rahatlık da sahaya çıktı ve çok güzel bir oyun oynadı.
Evet, kesinlikle.
Herkes üstüne düşenin fazlasını yaptı. Fenerbahçe ile oynarken yapılabilecek şey neydi? En iyi servisini atmak, riske girmek. Onlar da çok iyi servis attılar ve İlkin'in kaptanlığıyla gösterdiği 31 sayılık efsane bir performansla
İlk maç ilkini izlemek büyük bir keyifti.
evet, ışıl ışıldı.
Alexia'yı da keza.
Evet. İlkinin o performansına birçok oyuncu da destek verdi. Takım oyunu oynadıkları için maçı da aldılar. Fenerbahçe tarafında da sonuçta sezon başında kağıt üstünde en favori, yedek kadrosuyla bile birçok takımı yenebileceğini söylediğimiz bir kadro vardı.
Evet.
Ama gelinen noktada o hedefe ulaşamadı. Türkiye Kupası'nı aldı ama Final Four'a gidememe baskısını sahaya yansıtan bir kadro vardı. Çünkü kızlar beden dilinden o baskıyı o kadar çok hissediyordum ki herkes birbirinden de çok etkilendi.
Özellikle evet Arina'da mesela yani suratı çok düşüyordu aslında.
Evet, çok etkilendi. Mental olarak çöküşler ve çıkışlar vardı. İlk maçı aldıktan sonra ikinci maçta tabii stresin doruğu. Ya devam Ya da bitiyor. Şimdi Galatasaray'da ilk maçı aldık. Biz bu maçı alırsak finale çıkıyoruz stresi başladı bu sefer. O rahatlık gitti. Fenerbahçe'de bunun şakası yok. Birinci maçı kaybettik. İkinci maçı kaybedersek yani artık Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için üçüncülük, dördüncülük maçı oynanacak. Bunların hepsi iki takım içinde de çok fazla bir baskı yarattı. İkinci maçı alan Fenerbahçe'yi üçüncü maçta tabii öyle bir ortam oldu ki yani gidişlerin ve dönüşlerin Fenerbahçe öne geçiyor. Galatasaray geride olmasına rağmen hiç bırakmıyor. Bu çok önemli bir detaydı aslında.
Evet.
Fenerbahçe kendi oyununu oynamadı. Hiçbir seride oynamadı bence. Ama bu performansın dışında mental olarak çok rahat olmadıklarından olan bir şey bence. Fenerbahçe servise dayalı bir takım. Çok iyi servis attığında çok iyi oynayan, durdurması çok zor bir takım. Ama iyi servis atmazsa, çok fazla hata yaparsa bu sefer strese giriyor, servis karşılamada çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyor, topu öldürmede sıkıntılar yaşayabiliyor. O yüzden de bu seride hep bunları gördük. İyi servis attığı dönemde setleri aldı, maçı aldı.
Kazandı, evet.
Evet, ama iyi atamadığı dönemde takım oyunu oynayan Galatasaray'a karşı kendi performansını gösteremedi.
Peki Galatasaray Daikin tarafından ben biraz Bigarelli'ye de değinmek istiyorum. Biliyorsun ilk maç ağladığı görüntüler düştü. Takımla büyük bir aidiyet kurmuş durumda gibi gözüküyor ama ikinci maç tercihleri senin de dediğin gibi birazcık sorgulanabilir düzeyde.
Ona da çok fazla bir şey söyleyemeyiz. Böyle maç kaç kere oynamıştır ki? Bu gerçekten hem antrenörler için hem sporcular için o kadar taraftarın önünde bu kadar stresli maçlara çıkmak, onu yönetebilmek, her şeye hakim olmak çok kolay değil.
Evet.
Eminim ikinci maçtan sonra maçı izlediğinde demiştir ki ben neden bu değişiklikleri yapmadım? Çünkü Bongers evet çok iyi pasör. Takımın buraya gelmesinde inanılmaz katkısı var ama ikinci maçta bir noktadan sonra o kadar koptu ki. Yani neden orada Aslıhan'a denemiyorsun ki? Sonuçta senin ikinci pasörün var ve Bongers artık düştükçe düşüyor, düştükçe düşüyor. Bu sefer ilkine attığı paslar çok kötü olmaya başladı. Bu sefer takımın dengesi bozuldu. Yani orada bu kadar demoralize olmuş bir sporcunun dışarı çıkması ona çok daha iyi gelecektir. Aslan dışarıdayken yapılan hataları gördüğü için çok daha iyi oynayabilecekti. Kaldı ki kaybedecek neyin var, zaten gidiyor. Denemek lazım orada. Riske giremedi. Yaptığı hata buydu ama onun da tecrübesizliğine geldi diye düşünüyorum. Eminim maçtan sonra kendine bunu da sormuştur.
Bence bu birazcık oyuncuların karakterini tanımakla da ilgili. Bazı oyuncu kötü giden bir akışta sahada kalmaya devam edince iyi bir tepki verebiliyor ama aynı şeyi mesela Vargas için de dedik sezon boyunca. Hani Vargas bloğa takıldığı noktada bir çıkartmak gerekiyor Vargas'ı diye. Belki de Bigarelli'nin onu yapmaması bir maçın kaybedilmesine sebep oldu diyebilir miyiz?
Büyük bir etken oldu. Zaman zaman çok iyi oynayan bir Galatasaray vardı. Bu kadar hata yapan bir Fenerbahçe'yi yakalamışken tarihi bir zafer almaya çok yaklaşmışlardı. Çok büyük bir fırsatı kaçırdılar.
Çok uzun sürede konuşulacaktı bu aslında.
Evet, zaten 5,5 sene sonunda Fenerbahçe'yi yenmişlerdi ve bu maçı alsalar finale çıkacaklardı. Bence tabii ki o değişiklik yapmadığı için maçı kaybettiler diyemem ama bu kadar Performansı düşmüş, o ritmi düşmüş, motivasyonu düşmüş, kendine güveni gitmiş bir pasörün o anda çıkarılıp çok daha farklı bir alternatif denenmesi gerekiyor. En azından denenmesi, tutar ya da tutmaz. Çünkü ben de sonuçta o kadar uzun yıllar oynadım. Ben de üst üste o kadar hata yapsam servis karşılamada ki bunu Eylül'de de yaptı. Kilitlediler Eylül'ü. Ki sezon başında çok istikrarlı oynadığını söylediğimiz bir libero.
Evet.
Dediğim gibi o da bu seviyede bu kadar zorlu maçları, bu kadar stresli maçlarda oynamadığı için orada kilitlediler. Manşette çok hata yaptı. Ya orada da bir çıkar, bir teri sok. O da bir kendini toplasın, bir nefes alsın, iki arkadaşı konuşsun onunla. Belki çok daha iyi gelecek. Ama o iki değişikliği yapmaması bence çok büyük bir şeye mal oldu.
Peki o zaman şimdi VakıfBank ve Fenerbahçe Medicana Final Four'u izleyeceğiz. Bu 5 maça dair tahminlerin neler senin?
Tabii çok zor bir seri olacak ama ben bu dönemi avantaja çeviren VakıfBank olduğunu düşünüyorum. Daha derli toplu oynayan, daha takım oyunu oynayan, voleybolun dışında hiçbir şeyle ilgilenmeyen bir VakıfBank. Fenerbahçe'nin maçları izlediğim zaman hep son setlerde bir hata oldu ve servislerin desteğiyle maçları kazanabildi. Eğer servisi böyle tutturamazsa Vakıfbank'a karşı işi çok zor. O yüzden ben Vakıfbank'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Bir de hani CEV çeyrek finalinde bir yenilgileri de var Vakıfbank'a karşı.
Evet.
Muhtemelen o da mental olarak onları etkileyecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Zaten hala o yenilginin etkileri üstlerinde var. Şimdi Vakıfbank'a karşı o maç mutlaka akıllarına gelecektir. Bu maçları tahmin etmek tabii ki zor. Her zaman bunu söylüyorum. Ayrı bir motivasyonu var ama şu an VakıfBank Eczacıbaşı serisini çok daha rahat geçti. Daha dinlendi, daha iyi antrenman yaptı. İşine odaklandı. Ama Fenerbahçe çok zor geçirdi bu seriyi. Mental olarak da, performans olarak da. Takım oyunu oynayan bir VakıfBank var. Servis ve hücum gücü gerçekten çok etkili olan bir Fenerbahçe var. Yani atılan servisler, yapılan az hata maçın sonucunu belirleyecek ama zor bir seri.
Bu arada VakıfBank demişken de ikinci maçta, ikinci sette Markova'nın smaç yüksekliği çok konuşuldu. 3.20.
Gördüm, inanamadım.
<laughs> İnanılmaz.
İnanamadım.
<laughs>
Zaten uzun ama kol boyu da normale göre uzun. Bir de sıçraması da var. Her şey var kızda.
Evet.
<laughs> Yani onun prime dönemini izlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum, neler yapacağını.
Kesinlikle. Şimdi biraz VNL'e geçmek istiyorum. 2025 VNL kadroları en geç 7 Mayıs'ta tüm takımlar tarafından açıklanacak. Sen ilk Türkiye milli takımı için ne bekliyorsun aslında? İlk onunla başlayıp daha sonra milli takım stratejilerinde devşirme oyuncularla ilgili biraz konuşalım istiyorum.
Şimdi milli takımımız dünya çapında bir milli takımımız var. Evet, olimpiyatlarda istediğimiz başarıyı elde edemedik ama başarısız geçirdik asla diyemem. Çünkü İlk defa biz 4. olduk. Bu sene çok daha geniş bir kadro olacaktır diye düşünüyorum. Geniş kadro dediğimiz zaman bu normal ligde oynayan sporcular için bir motivasyon kaynağı ki Santarelli açıklama yaptı. Geniş kadroda tabii ki başka oyuncuları da alacağım. Bu bile şu an ligimizde iyi performans gösteren oyuncuların daha çok motive olmasına sebep olan bir açıklamaydı.
Ki bu sezon çok da oyuncu akla geliyor bence. Özellikle mesela Yaprak ben milli takımda görmek isterim.
Kesinlikle. Ben Yaprak'ın olacağını düşünüyorum açıkçası böyle bir performansla. Liberolardan evet en son maç, son seride Eylül bir düşüş yaşadı ama bir maçla bir sporcu inanılmaz yere gelinmez. Bir maçta iki maçta kötü oynadığı için de onu yerin dibine sokamayız.
Evet.
Sonuçta sezon başına baktığımız zaman bence sezonunu iyi geçiren liberolardan biriydi. Eylül'ün de Melis'in de geniş kadro, ne kadar geniş kadro olacak bilmiyorum ama <laughs> kadroda olacaktır. Orta oyuncular var sezonu çok iyi geçiren. Onlar da olacaktır diye düşünüyorum. Geçen seneki gibi bütün kadro her ayağa gidecek mi gitmeyecek mi, nasıl bir planlama yapacaklar göreceğiz. Ama güzel bir sezon bizi bekleyecektir. Çünkü tecrübe çok önemli.
Bir de şimdi artık sanırım milli takıma ikinci bir devşirme oyuncu da alabiliyoruz diye biliyorum. Jack Kısal ve Alexia da bu ihtimallerden birisi. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vargas milli takımımızda 2 yıldır oynadığı için artık ikinci devşirme oyuncu da kadroda olabiliyor. Öyle bir kural var. O yüzden kadroda aynı anda tutarlar mı tutmazlar mı bilmiyorum ama şu an böyle bir şansı var milli takımımızın. Ben de biliyorsun 2003'te oynarken bizde de Natalie Hanikoğlu vardı. Natalie de çok tatlı canım benim. Bize inanılmaz faydası olmuştu. Çok komple bir oyuncuydu.
Onunla ilgili sorular sormak istiyorum zaten. Hani takıma adaptesi nasıl oluyor, sizlerle iletişim nasıl ilerledi vesaire diye.
Ben şimdi çok son anda geldiğim için uzun zamandır zaten Eczacıbaşı'nda da oynuyordu. Kızlar da tanıyordu. Zaten o çok naif bir sporcu. O yüzden onun varlığından herkes çok mutlu oluyordu ve dediğim gibi çok teknik bir oyuncuydu. Takımımıza çok faydası olmuştu köşe oyuncusu olarak bize. Şimdi 3 devşirme varken tabii Vargas bizim için inanılmaz bir kazanç. Böyle bir sporcuya sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Yani bunu böyle söylemem gerekiyor çünkü gerçek bu bence. Vargas olduğu için biz gerçekten bu seviyelere çıkabildik. Onun etkisi çok fazla. Tabii ki sporcularımız çok iyi ama Vargas'ın başka kadroda olduğunu hayal etmek istemezdim yani.
Ben de istemezdim.
<laughs> Onun için bir de çok sahiplendi milli takımımızı.
<laughs>
Gerçekten burada olmaktan çok mutlu olduğunu hem beden diliyle hem de açıklamalarıyla hissedebiliyoruz. Bundan önce Alexia ile beraber olamıyorlardı. Çünkü iki devşirme bir arada olmuyordu. Ama dediğim gibi 2 yılı doldurduğu için kadroda tutarlar tutmazlar bilmiyorum. Jack Kısal da geniş kadroda olacaktır açıklama yaptıklarına göre devşirme statüsünde Jack Kısal da var dedikleri için. Ben bunun nasıl olduğunu merak ettim açıkçası. Onu sordum. Bu süreç nasıl ilerliyor diye. Benim aldığım bilgiye göre şöyle sporcuya bir teklif gidiyor. Bizim milli takımımıza oynar mısın diye. O eğer kabul ederse FIVB'ye başvuruluyor.
Hı hı.
Başvurulduktan sonra FIVB, örnek veriyorum, Vargas Kübalı. FIVB gidiyor Küba Federasyonu'na soruyor.
Diyor ki Türk milli takımında oynamak istiyor. Karşılıklı anlaşıyorlar. Bir problem çıkmıyorsa o zaman pasaportuyla kimliği çıktığında artık milli takım oyuncusu oluyor. Türk statüsüne geliyor.
Daha önce
Bu daha kolaydı. Ama artık yeni bir kural gelmiş. Kendi ülkesinde milli takımda oynayan bir sporcu artık devşirme statüsünde oynayamayacak. Örnek veriyorum, Vargas bundan önce oynamıştı milli takımında. Şimdi biz isteseydik onu alamazdık. Çünkü milli takımda oynadığı için.
Evet.
Arina Rus milli takımda oynadığı için biz onu almak istesek alamayız. Artık böyle bir kural getirmişler daha zorlaşsın diye. Süreç böyle.
Fenerbahçe'nin biliyorsun bir Orro transferi var. 3 yıllık bir sözleşme imzaladılar. Orro aslında bu sene sezon ortasında gelmesini istiyorlardı ama kulübüyle anlaşamadığı için gelemedi. Gelecek sezon Fenerbahçe Medicana'da Orro'yu izleyebileceğiz. Genel olarak bu transferle ilgili ne düşünüyorsun?
Orro çok iyi bir pasör. Şimdi Fenerbahçe'ye baktığımız zaman Dırça çok eleştirildi. Sezon başında da kadrolar açıklandığında ben de şunu söylemiştim. Yani şu kadroda Dırça bende bir soru işareti. Bu kadar iyi kadroyu oynatabilecek mi? Manşet problemi zaman zaman çok yaşadıklarından dolayı tabii onun işi de çok kolay değil. Ama pasör mevki öyle zor bir mevkidir. Yani maç kazanınca pasörle kazandık olmaz ama maç kaybedince en önemli kişinin o olduğu söylenir.
Dilay da söyledi keza bunu.
Evet. Bu çok zor bir mevki.
<laughs>
O yüzden zaten Orro'yu inanılmaz istiyorlardı. Yani aslında burada konuşmamız gereken en önemli detay bu. Bu kadar çok istediler. Sözleşmesi olan bir sporcunun sözleşmesini kırıp getirdiler. Şu kadroda tabii ki Orro gibi bir pasör olsa, çünkü hem çok tecrübeli hem İtalya'da olimpiyat şampiyonu oldular o kadronun pasörlerinden. Bu kadroda çok iş yapacaktır. Bu takımı daha farklı bir seviyeye getirecektir diye düşünüyorum. Önemli bir transfer olmuş ama dediğim gibi o kadar çok istediler ki ve sonunda aldılar. O da böyle büyük bir camia geldiği için çok heyecanlıdır. Bu kadar istedikleri için. O da kendi de çok mutlu olmuştur bence.
Bir diğer transfer de aslında Ogbogu. Vakıfbank'a gelecek sezon biliyorsun. Ve LOVB'de, Love'da yani ilk sezon en çok blok yapan ismi oldu. Bu transfer sence Vakıfbank'a ne getirecek?
Çok nokta bir transfer bence.
Kesinlikle.
Onu burada izlerken de çok keyif alıyordum. Hatta neden gitti, neden anlaşamadılar diye düşündüğümde hep söylüyorum ya, Amerikalı oyuncular artık bence kendi ülkelerinde oynamak istedikleri için bir döndüler. Ama bence oradaki adrenalin yetmedi onlara. Buradaki o heyecanı, stresi, baskıyı özlemiştir diye düşünüyorum. Onun için gelmek istiyordur.
<laughs>
Vakıfbank açısından çok önemli bir transfer. Hem çok atletik, hem Türkiye Ligi'ni biliyor, Vakıfbank'ı biliyor, Guidetti'yi biliyor, sporcuları tanıyor. Kendi evine gelmiş gibi olacak ve Vakıfbank'a da çok katkısı olacaktır. Yuan da evet önemli bir orta oyuncu dünya çapında ama zaman zaman istedikleri performansı bir türlü gösteremedi. Onun için de çok kolay değil Çin'den kalkıp da Türkiye'ye gelip oynamak. Çok isabetli bir transfer olmuş. Vakıfbank'a çok şeyler katacaktır diye düşünüyorum.
Bu arada Ebrar da Rusya'da bayağı kendi rekorlarını kırıyor. Onu da tebrik edelim. Gelecek sezonda burada bazı takımlarla anılıyor.
Tebrik ederim.
O da beni epey bir heyecanlandırıyor açıkçası.
Onu da tebrik ederim. Evet, bizi çok güzel gururlandırıyor.
Orada Rusya'da oynayabilmek çok kolay değil. Bunu denedi ve yapabildiğini gösterdi. Bu da çok güzel.
Bence biraz risk barındırıyor mu? Sonuçta hani tamam şu anda potansiyelini gösteriyor ve formda bir Orro izliyoruz ama
Yani İtalya'da performansı düşmez diye düşünüyorum. <laughs> Yani oradaki oyuncuların ben hiç duymadım ki İtalya Ligi'nde işte onun performansı çok kötüye gitti. Yani o onu bence daha çok kamçılayacaktır.